E, iş dünyasının önemli isimlerinden biriydi. Son dönemde hem sivil toplumda hem sanayide Denizli'ye önemli hizmetleri oldu. on sene Denizli Sanayi Odası'nda yönetim kurulu başkanlığı yaptı. Dolayısıyla bundan sonra bunu bizler devam ettireceğiz. Ee, söylediğim gibi üzgünüm. Denizli duayenini, Denizli abisini kaybetti. Deniz sanayisi, Denizli iş dünyası ee, bir fikir babasını kaybetti. Ee, Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum.
Maalesef Denizli için bir kayıp. Denizli'mizin yetiştirdiği önemli iş adamlarından birisiydi. Sanayi odamızın başkanıydı. Sanayide gerçekten çok değişik ve e, Türkiye genelinde e, Bornoz Kralı olarak ünvan kazanan bir liderimizdi. Allah taksiratını affetsin, cennet mekan eylesin. Kalanlarına Allah sabır versin diyorum.
Hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi inşallah kabul buyursun. Merhumun hali hayatı
Kaybettik. Üzgünüz. Ee, benim kendisiyle de böyle birkaç yolculuk anılarım vardı. Hem kendisi aynı zamanda hem böyle hoş sohbet, eğlenceli ama aynı zamanda da yani çok donanımlı biriydi ve bildiklerini paylaşan biriydi ve de, gerçekten e, Denizli menfaatinde de birçok emeği olma, olan bir insandı. Mekan cennet olsun diyorum. E, hepimizin başı sağ olsun, iş dünyasının başı sağ olsun.
Rabbimiz Teala ayet-i kerimesinde alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Aziz ve pek muhterem müminler,
Çok değerli büyüğümüz Abdülkadir Uslu abimizi bugün son vazifemizi yapıp bu dünyadan uğurluyoruz. Tabii bu dünyada e, Abdülkadir Başkanımız şehrimizin her alanında gayret etti, ileri gitmesi noktasında, öncülük yapma noktasında her türlü fedakarlığı, mesaisini, enerjisini, imkanlarını bu şehir için harcayan bir büyüğümüz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Gerçekten bir değerimizi kaybettik. Tüm sevenlerine, Denizli'mize ve ailesine başsağlığı diliyorum.
İleyhi raciun ayet-i kerimesi de istirca ayeti, ayeti olarak ifade edilir. Başlıyoruz.
Merhum Abdülkadir abimiz de burada bizlere gerçekten güzel bir abi, büyük bir e, sahib-ül hayrat ve hasenat olarak Abdülkadir Uzun merhum inşallah ahirette de Rabbimin rahmetiyle, merhametiyle muamele görsün inşallah. Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum meyyit için duaya uyalım. Önümüzdeki hazır olan İmam-ı Aziz'a her kişi niyeti. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.